Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Clash Royale oynayacağız. Bu arada bugün şey Destansı Pazar, yarın Clash sandığı başlıyormuş. Bakalım burada. Ha, güzel bir challenge yapalım. Şu pazardaki kartlardan bir tane şey deste yapalım. Bir saniye. Golem. Üstüne bir de şey atacağım. Gümüş sandık. Onun içinden çıkanları da kullanırım. Golem, yıldırım, barbar kulübesi. Yıldırım var. Barbar kulübesi. Başka. Mega dalgalı ok, çarpma. Çarpmayı koyalım. Oku koyalım. Son iki kart gümüş sandığımızı da açalım. Fırınla goblin. Fırınla goblin. Biraz ağır olacak. Hafif bir şeye benziyor. Arkadaşlar şöyle bir fikir geldi aklıma. Goblin'i koyayım önce. Hmm. Arkadaşlar destemiz Dart Goblin'i denemiş olalım. Goblin yerine Dart Goblin'i alalım. Bir de Barbar Kulübesi'nin iksir maliyeti çok, daha doğrusu çok bir bahane olamaz da daha iyi bir de size çok iyi bir de combo göstereyim. üç silahşör kombosu, golem üç silahşör. Aslında desteği iyi. Bir de şöyle bir şey yaparsak kullanılabilir. Arkadaşlar güzel bir deste bulduk şimdi sizinle beraber. Kullanalım, bir deneyelim. Orman arenasında. Orman arenasının ilk incelemesini de yapmış oluruz. Dart Goblin geldi elimize. Arkadan bir golem atalım, başlayalım. Şöyle hemen Dart Goblin'i atayım. Çarpma atayım. Çabuk hadi Dart Goblin'i. Gayet iyi aslında arkadaşlar Dart Goblin'i. Orada golem patlayacak. Kötü oldu. Olsun. Bize golemlikler daha çok işliyor. Daha işe yarıyor. Ama hep öldü. O kötü oldu. Dart, Dart Goblin'in menzili gayet yüksek arkadaşlar. Fırlatalım. Güzel. Şimdi biraz savunalım. Elit barbarları atalım. İskelet ordusunu kullandığına göre. Bakalım ne yapacak. Şu anlık yapabileceği bir şey yok. Tamam, aldık. Diyeceğim yok.
Güzel. Size dediğim komboyu hafiften başlatayım ben. Şimdi şuradayken yakalayacağız onu. Mecbur kuleyi kaybediyoruz ama. <clears throat> Yanlış bir çarpma attım. Tüh. O zaman Mega Tavuk'la yardım ederiz biz de. Elit barbarla gönderelim. Şöyle bir fırın atalım. Şöyle gelsinler bir. Golem üstünü açıyor bakalım arkadaşlar. İşleyebilecek mi? Yıldırım biraz boş bir kart. Bu destede tabi anlaşıldı. Onu çıkartırım. Şimdi ağır bir komboyla geldik bakalım işleyecek mi? Çabuk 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 çabuk. Dart Goblin'i hadi. on sekiz saniye kaldı çabuk. Hadi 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 hadi. Çarpma çarpma çarpma. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yenmek üzereydik de yenildik. Arkadaşlar yenmek üzereydik yenildik ya. Kötü oldu bu. Neyse. Desteği hafif bir güzelleştireyim. Devam edelim. Şöyle ilk atıcıyı alalım. Bir saniye, atıcı isteğim hala da dolmadı benim. Ha, daha da emrisini attım. Tamam. Dart Goblin'ini çıkartalım, fazla iş, işe yaramıyormuş. Buz büyücüsü ya da cehennem ejderi alsak mı ki? Elit Barbar'ı durduracak bir kart alsak. Buz büyücüsü alalım. Bir deneyelim. Bakalım ne olacak. Atıcı üç silahşör deneyelim. Çok garip olacak ama. Ha, adam beni bitirmiyor. Ya da neyse deneriz. İksirim bir şey. Alev topu varsa sıkıntı. Onun dışında iskelet ordusu falan sıkıntı etmez. Bir tanesi yaşıyor.
Arkadaşlar soldaki kuleyi kaybettik çünkü elimde hiçbir şey yok. Şöyle şunu bir halletsek bitiririz. Güzel. Güzel, gene kurtardık. Hadi. Güzel, hadi vur kuleye. Güzel. Aslında bende de cehennem ejderi var. Keşke kullansaydım. Mega Knockout çabuk. Çarpmayı kullandım, çabuk olun. Tamam, o halleder bir süre. Hadi çabuk öldürün, aferin. Alırsak iki bir alırız bu maçı. Şöyle bir güzel bir ayırma yapabilirsek. Anam ölmüyor, onun kadar ilerle topuyor kapıyı alın, çabuk ayrılın. Ya ayrılmadılar. Elit Barbar'a ayıralım. Aha, kullanma onu. Kaybettik derken çarpma. Yetişmedi. Çarpma yetişmedi. Bu büyücüsü Mega Knockout oldu, gel. Üst silahşör burada bizim takım bayağı iyi gider. Korunur. Şunu halledersek bitiririz. Çarpma. Elit barbar çabuk. Git adamın kulesini hallet. Aldık. Tamam arkadaşlar, bu maç bizde artık. Golem bitirir. Hadi golem. Hadi bir de Mega Knockout. Evet, hadi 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 hadi. Şu anda yıldırım kadar ihtiyacım olan bir kart yok. İki tane de silahşörüm var. Hadi üst silahşör bitir şurayı artık. Bitti bitti bitti. Aldık arkadaşlar. Güzel aldık bu maçı. Çok fena geri dönüş yaptık. Altın sandık verdi. Güzel. Biriktiriyoruz sandıklarımızı. Taş sandığını açalım, açalım da bitirelim videoyu o zaman. Taş sandığını açmadan bitirmeyelim.
Hemen şuraya bir buz büyücüsü atayım. Evet, doğru. Atıcı. Çarpma. Haydi. Oh, güzel arkadaşlar. Şimdi elit barbarı atacağım önünden. Eğer iskelet ordusu falan atarsa yuvarlasın topunu diye. İşte böyle. Hadi git vur bir tane. Vurmadı. Vuralım çabuk. Güzeldi bu. Şimdi golemi silahşörle gidelim bakalım. Rakibimizin ateş topu, roket ya da şey yıldırımı yoksa zorlar o, bu kombonu. Gerçi yıldırım fazla etki etmez. üç kişi vuruyor ya, biri goleme vurur. Üst silahşörle savunacağız mecburen. Aa, adam da kullanıyor üst silahşör. Riskli. Üst silahşörü şuraya gizleyeyim ben hemen. Patla. Çabuk. Güzel. Güzel arkadaşlar. Çarpma. Sizi bitirir. Buz büyücüsü yardımı vereyim bunlara. Hadi hadi. Fırın at. Şu anda güzel arkadaşlar maçın gidişatı. Hemen bir elit çarpma gelsin elime. Golemi silahşörü ben ondan daha önce yapayım. O silahşörü asmadan ben atayım. O attı ilk. Olsun, bende de var silahşör. Sıkıntı yok. Şöyle atarız üç silahşörümüzü. Çarpmamızı da böyle koyarız. Bitti. Pat. Bitti. O golemin patlaması onlara yetiyor zaten. Elit barbar neden gitmedi? Abi çift taraf aldık. Güzel arkadaşlar. Eğer alabilirsek mükemmel olacak. Çarpma. Bizim şey ee, üst silahşör çabuk.
Duruyor işte. Hadi arkadaşlar. Elit barbar git be. Çarpma benim de haydi. Her an çarpma atabilirim. Attım da zaten tam zamanında. Çabuk. Vur gitsin vur. Arkadaşlar adam şu anda ben zaten alamayacağım. Adam bari alamasın derdinde. Berabere bırakmaya çalışıyor maçı. Ama saldırıyorum tüm hızımla. Hadi. Elit barbarlar gidin. Git. Olmadı arkadaşlar, olsun. Bu maç böyle olsun. Videom bu kadardı. Bir yenilgi, bir galibiyet, bir de beraberlik aldık. Bu desteği unutmayın. Buz büyücünüz yoksa yerine ne alın? Ha, yerine büyücü alın buz büyücünüz yoksa. Bu deste de işe yarayabilir. Ee, isterseniz askerlerinizin levelleri düşükse Free yerine başka bir kartla kullanabilirsiniz. Domuz binicisi gibi. İsteğiniz olur. Domuz binicisi elit barbar kombosu. Siz bilirsiniz ama destenin ası şu. Varsa buz büyücünüz güzel deste olur. Hoşça kalın, esen kalın.